Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde sizlere swingler üzerinde nasıl işlemler yapmanız gerektiğini öğrettim. Ve söz verdiğim gibi bu bölümde bunlarla ilgili grafikte bir sürü sizlere örnek göstereceğim. Ama ondan önce geçtiğimiz videoda size söylediklerimi tekrar hatırlatacağım ve iki tane de yeni konuyu bunlara ilave edeceğim. Ondan sonra grafiğe gidelim ve bir sürü örnek görelim arkadaşlar. Dostlarım, öncelikle bizim işlem yapmamız gereken swingler bu konuda. Geçtiğimiz videoda öğrettiğim konuda işlem yapmamız gereken swingler major swingler, yani fiyatın yönünü değiştiren swingler. Burada belirlediğim gibi bu şekilde fiyatın yönünü tamamen değiştiren swinglere biz major swing diyoruz ve onların üzerinde nasıl işlemler yapmanız gerektiğini öğrettim ve şimdi de hatırlatıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, fiyat spike'la bu şekilde bölgeye geldiği zaman çok büyük ihtimalle ilk önce bu bölgeyi kıracak ama çivi halinde geri dönüp, bakın ilk önce burayı kırıyor ama sonra yavaş yavaş bu şekilde çivi haline döndükten sonra aşağı doğru geliyor. Burada ne zaman işlem yapmanızı söyledim. Bakın dediğim gibi bu en son minor swing'i bu şekilde kendimiz için belirleyeceğiz. Eğer bu minor swing kırılırsa, size öğrettiğim mumlarla kırılırsa, yani bu en son dalgadaki mumların ortalamasına göre bu 1,5 kat ve bunun %50'si de bunu geçmiş olursa o zaman burada bir short işlemine girebiliriz. Ve long işlemi de bunun tam tersi. Şimdi size dediğim gibi iki tane yeni konuyu burada size anlatmam gerekiyor. Arkadaşlar, birincisi ve en önemlisi bu. Bence arkadaşlar, hani bunu tecrübe olarak söylüyorum. Bu spike'larda ne kırılması yönünde ve ne geri dönmesi yönünde işlem yapmayın. Arkadaşlar, spike'lar haberle ve heyecanla olduğu için bazen çok mantıksız hareket edip insanları liquid veya stop edebiliyor. Onun için eğer bir kere kazansan bile emin ol bir kere çok büyük zarar edeceksin ve bu zararı toparlamak çok zor olacak. Onun için bence ilk baştan akıllı davranın ve bu spike'larda fiyat spike'la hareket ettiği zaman bir bölgenin kırılıp veya kırılmaması yönünde asla işlem yapmayın. Bu adeta bir kumar. Hani kumar oynuyorsun, kırılacak veya kırılmayacak. %50. Şansın %50-50. Sonucu ne olacağını hiç kimse bilemez. Daha çok bu şekilde oluyor ama dediğim gibi yine spike'larda çok bir şey belli olmuyor. Onun için uzak durmakta fayda var.
Ama arkadaşlar bu şekilde zayıf trend ile fiyat bölgeye geldiğinde geçtiğimiz videoda size öğrettiğim gibi burada iki türlü işleme girebiliriz. Birincisi fiyat bu bölgeye geldiğinde dediğim gibi buraya emir bırakmayacağız. Biz önceden burada bizi işleme soksun diye emir bırakmıyoruz. Biz burada onay göreceğiz. İki türlü onay da görebiliriz. Birincisi bu şekilde pin bar görüp ve bunun yanında bu şekilde bir düşüş mumu görmek. Burada da biz bir short işlemine girebiliriz. Veya iki tane bu şekilde yukarıya doğru çivisi olan mum görürsek o zaman short işlemine girebiliriz. Dediğim gibi buraya biz emir bırakmıyoruz. Bu videoda size anlatmam gereken ikinci konu da bu durumla ilgili. Arkadaşlar çoğu zaman fiyat gelip de tam bu bölgenin üzerinde bu onayları bize vermiyor. Çoğu zaman fiyat geliyor, burayı kırıyor, insanları burada stop ettikten sonra onayları burada veriyor. Biz o zaman da short işlemine girebiliriz. Bakın arkadaşlar fiyat bu şekilde zayıf trendle bölgeye geldiğinde biz bunun %70, %80 ihtimalle geri döneceğini biliyoruz. Ama bizim istediğimiz temiz bir giriş noktası. Bunun için de ayık olmanız gerekiyor. Ya bu bölgenin üzerinde bu şekilde onayları görebilirsiniz veya dediğim gibi çoğu zaman da burayı kıracak ve buraya insanların stop koyduğu yere doğru gidecek ve orada bu şekilde onaylarını verecek ve oradan short işlemine girebilirsiniz ve long işlemleri de bunun tam tersi. Dostlarım üçüncü türlü işlemimiz de güçlü trendi. Geçtiğimiz videoda size dediğim gibi fiyat güçlü trendle bölgeye geldiğinde bu bölgeyi kırma ihtimali çok fazla. Güçlü trendde bu düzeltmeler bu en son tavana ve dipe dalmayacaktı. Burada gördüğünüz gibi birbirinin içine dalmışlar ama burada dalma olmamış ve fiyat çok güçlü bir şekilde hareket etmiş. Burada da dediğim gibi bu bölgenin kırılmasını bekleyeceğiz ama işleme girdiğimiz yer burası olacak arkadaşlar. Burada bu mumla bu bölgenin kırılmasını bekleyeceğiz ve orada bir long işlemine girebiliriz arkadaşlar. Ve size öğrettiğim son model de buydu arkadaşlar. Dediğim gibi eğer fiyat bu bölgeye gelirse nasıl geldiği önemli değil. Spike'la da gelebilir, zayıf trend veya güçlü trend fark etmez. Buraya geldiği zaman eğer bu şekilde burada bir sıkışma yaşarsa arkadaşlar o zaman çok büyük ihtimalle yukarı doğru bir patlama yaşayabilir. Veya eğer bu bir düşüş trendi ise ve bir direnç üzerinde bu şekilde sıkışma yaşıyorsa arkadaşlar o zaman da büyük bir düşüş bizi bekleyebilir. Bunları göz önünde alın ve şimdi grafiğe gidelim ve örnekleri sizlere göstereyim arkadaşlar.
Şuraya bakın dostlarım. Burada benim bir major swing'im var. Ben burayı kendim için belirledim. Fiyat bu swing'e doğru hareket ediyor. Bakın bu şekilde kendim için çekiyorum ve burada görüyoruz ki fiyat bu en son dipe dalmış. Yani fiyatın hareketi yükseliş trendi ama zayıf bir trend. Güçlü bir trend değil. Onun için ben burada bu bölgenin kırılacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi benim için temiz bir giriş noktası gerekiyor. Fiyat bu bölgeye geldiğinde burada gördüğünüz gibi bizim istediğimiz onayı vermemiş. Ama yukarı doğru gitmiş, dediğim gibi burayı kırabilir ve insanların stopunu bu bölgede toplayabilir. Burada. Bildiğiniz gibi burada işleme girenler stopunu bunun arkasına koyuyor. Onun için ilk önce onları stop etmiş ve ondan sonra size gösterdiğim onayı bize vermiş. Bakın iki tane mum yan yana ve ikisinin de uzun bir çivisi var. Burada bakın. Bu şekilde görüyor musunuz? Bu iki tane onayı bize vermiş ve buradan biz bir short işlemine girebilirdik. Ve gördüğünüz gibi işleme girdikten sonra da fiyat çok güzel bir şekilde düşüşünü yaşamış. Buraya bakın arkadaşlar. Burada benim yine bir major swing'im var. Yani burada fiyatın yönünü değiştirmiş. Burada ben burayı çekip bekliyorum. Fiyatın buraya geldiği trende bakın arkadaşlar. Sizce ne bu? Evet, zayıf trend. Çünkü fiyat bir önceki diplere dalmış ve onun için bizim için bu zayıf trend. Burada size dediğim gibi fiyat buraya gelirse biz onayı ya burada göreceğiz ya burayı kıracak ve aşağıda göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi burayı kırmamış ve tam bu bölgenin üzerinde onayımızı vermiş. Bakın görüyor musunuz? İki tane mum ve ikisinin de çivisi aşağıya doğru. Size gösterdiğim şematiğin tam tersi. O short işlemi içinde, bu da long işlemi için. Burada bu onayları aldıktan sonra çok güzel bir şekilde bir long işlemine girebiliriz. Dostlarım burada yine ben bu major swing'i kendim için belirledim ve fiyatın bu bölgeye gelmesini bekliyorum. Fiyatın geldiği trende bakın arkadaşlar. Fiyat bir önceki diplere dalmış. Yani bu bizim için zayıf bir düşüş trendi. Zayıf olduğu için ben bu bölgenin kırılmasını beklemiyorum ve fiyat buraya geldiğinde yukarı doğru dönecek diye düşünüyorum. Onun için buraya geldiğinde burada onay bekliyorum arkadaşlar. Burada bu bölgenin üzerinde gördüğünüz gibi istediğimiz onayı alamadık ve burayı kırmış ve bildiğiniz gibi herkes stopunu bu bölgenin arkasına koymuş arkadaşlar. Burada dostlarım bakın. Şimdi biz 2 saatlik time frame'deyiz. Eğer daha küçük time frame'lere inersek burada hem birinci onayı ve hem ikinci onayı görebiliriz. Bakın burada da görebiliyorum ben. Bu pin bar ve bu da yükseliş mumu.
Ve dediğim gibi eğer daha küçük time frame'lere inersek bile oralarda da biz yine onay görebiliriz ve burada da yine bir long işlemine giriyoruz ve çok güzel bir şekilde fiyat istediğimiz yönde hareket etmiş. Şuraya bakın dostlarım. Burada yine benim bir major swing'im var. Bunu çektim ve fiyatın buraya gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar, fiyatın bu bölgeye geldiği trende bakın. Gördüğünüz gibi bir güçlü trendle gelmiş. Yani bu bir yükseliş trendi ve aynı zamanda güçlü bir yükseliş trendi. Niye? Çünkü bu düzeltmelerin hiçbiri eski diplere ve tavanlara dalmamış ve güçlü bir şekilde bu bölgeye gelmiş. Bu bölgeye geldiği zaman arkadaşlar bizim beklentimiz şu yöndeki bu bölge kırılacak. Ama işleme girmeden önce bu bölgenin kırılmasını bekleyeceğiz ve onay aldıktan sonra işleme gireceğiz. Burada arkadaşlar bakın bu mumda, bu yeşil mumda bu bölge kırılıyor. Niye? Çünkü bakın bu mumun büyüklüğünün ortalaması bu en son dalgadaki mumlara göre en az 1,5 kat. Bakın buradakilerin hepsinin yarısı çivi olmuş. Ama bu full body bir mumla burayı kırmış ve %50'si de bu bölgeye geçmiş. Onun için bu bölgeyi kırıldı farz ediyoruz. Ve buradan yine bir long işlemine girebiliriz. Veya eğer bunu kaçırdıysanız yine tekrar dönüşünde pullback'inde de işleme girebilirdik ve gördüğünüz gibi de çok güzel bir şekilde bir yükseliş yaşamış arkadaşlar. Şuraya bakın dostlarım. Burada benim bir major swing'im var. Yani fiyatın yönünü değiştirmiş. Ben burayı çekiyorum ve fiyatın buraya gelmesini bekliyorum. Dostlarım bakın. Fiyat buraya spike'la gelmiş. Burada spike'la geldiği için eğer hemen geri dönseydi ben buranın kırılmasını beklemeyecektim. Ne yapacaktım? Bu en son minor swing'i, bakın bu yeşil mumu görüyor musunuz? Bu şekilde burayı kendim için belirleyecektim. Bu şekilde eğer istediğim bir mumla burası kırılsaydı bu şekilde long işlemine girebilirdim. Ama bakın ne olmuş arkadaşlar. Fiyat burada bir sıkışma yaşamış. Burada bir belirsizlik haline dönüşmüş ve burada gücünü toplamış. Size demin gösterdiğim gibi eğer fiyat bir bölgeye geldiğinde geldiği hareket önemli değil. Spike'la da gelebilir, zayıf trend veya güçlü trend fark etmez. Eğer fiyat buraya geldiğinde burada bu şekilde gücünü toplarsa o zaman aşağıya doğru patlama ihtimali çok daha fazla. Ve eğer bir direnç altında olsaydı o zaman da yukarı doğru patlama ihtimali çok daha fazla olacaktı. Ve burada yine beklentimiz yönünde hareket etmiş ve bakın burada fiyat sıkıştıktan sonra birdenbire aşağı doğru bir patlama yaşamış ve bu şekilde çok büyük bir düşüş yaşamış arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, burada tekrar aynı şey gerçekleşmiş. Burada fiyat bizim bu swingimize gelmiş. Bakın bu sefer yine spike'la gelmiş. Ama buraya geldiğinde bakın görüyor musunuz? Burada kaç tane mumla gücünü toplamış ve bir belirsizlik haline dönüşmüş. Burayı söylüyorum arkadaşlar. Dikkatlice bakın. Burada fiyat bu bölgenin aşağısında aşağı yukarı doğru hareket etmiş. Burada size dediğim gibi fiyat gücünü topluyor ve aniden direnç altında olduğu için yukarı doğru bir patlama yaşayabilir. Ve gördüğünüz gibi yine aynı olay gerçekleşmiş ve beklentimiz yönünde fiyat hareket etmiş arkadaşlar. Dostlarım, gördüğünüz gibi ben bu konularla ilgili sizlere grafikte örnekler göstermeye çalıştım. Ama bildiğiniz gibi asıl olay sizde gerçekleşiyor. Bir sürü pratik yapmanız gerekiyor ve bunları çalışmanız lazım. Dostlarım, bu arada bu şematiğin fotoğrafını çekip Telegram kanalımızda paylaşacağım. Eğer bunu telefonunuza indirmek istiyorsanız aşağı linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz ve bu fotoğrafı telefonunuzda kaydedin ve her gün bakın arkadaşlar. Bu major swingler üzerinde nasıl işlem yapmanız gerektiğinin haritası gibi arkadaşlar. Dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen videomuza bir like atın ve bu video ile ilgili herhangi bir yorumunuz veya sorunuz varsa da yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.